Günaydın. Bugün karantinadaki tam yirmi yedinci günüm. Yani yaklaşık bir aydır evden çıkmıyorum diyebilirim. Hala sıkılmış sayılmam evde olmaktan. Çünkü bir yandan home office olarak çalışıyorum, bir yandan kendi hobilerime vakit ayırmaya çalışıyorum derken biraz hızlı geçti aslında. Mümkün olduğunca stresten de uzak kalmaya çalışıyorum. Tabii ki zor dönemlerden geçiyoruz. Umarım sizin için çok zorlayıcı bir süreç olmuyordur. Bu süreci en kısa sürede atlatabilmek için evimizde kalmamız ve zorunda olmadıkça çıkmamamız çok önemli. Bunu tekrar hatırlatmak istedim size. Ben sizinle bugün neler yediğimi paylaşıyor olacağım. Umarım birlikte güzel bir gün geçiririz. Şimdi daha yeni uyandım. Hemen yüzümü yıkayıp hazırlanıp sabah sporumla güne başlayacağım. Evet, şimdi kahvaltı için hazırım. Çok güzel labne peyniriyle çırpılmış yumurta yapacağız. Yani scrambled eggs yapacağız. Bol proteinli ve leziz bir tarif olacak. Hemen başlayalım.
Şimdi ekmekleri de buğulama yapacağız. Bu ekmekleri dün annemle hazırladık. Chia'lı. Ama biraz fazla tutmuşuz fırında. O yüzden biraz dışları sert oldu. O yüzden buğulama yapıp hem yumuşatmış olalım dedik. Hem de ben küçükken de çok yerdim buğulama olarak. Çok severim ekmeği. O yüzden şimdi bunun üzerine koyacağım. Altta su var. Kaynamış su. Üstüne de bu kaba yerleştiriyorum. Şu şekilde. Kapağını da kapatacağım. Bu bu şekilde pişecek. Evet, online görüşmelerimi şimdi bitirdim. Saatte beş oldu. Yani o arada bir boşluk olmadığı için öğle yemeğim bayağı geçe kaldı. O yüzden böyle doyurucu güzel bir öğün yapacağım şimdi. Menümüzde patlıcan musakka, bulgur pilavı, ev yapımı yoğurt ve lahana salatası var. Şimdi yiyeceğim. Evde olduğumuz bu dönemde genelde duygusal yemenin daha çok arttığını fark ediyoruz ve birçok kişinin de bu konuda endişeli olduğunu gördüğüm için bunun üzerinde konuşmak ve duygusal yemenin önüne nasıl geçebiliriz, nasıl azaltabiliriz bundan bahsetmek istedim. Genelde duygusal yeme aslında bastırmak istediğimiz bir duygu sonucu oluşan bir şey diyebiliriz. Yani genelde ortada bir duygu oluyor ki bu negatif olmak zorunda da değil. Yani güzel bir haber aldığınızdaki mutluluk hissi de çok yoğun geldiği zaman belli bir duyguyu bastırmak amacıyla aslında besinleri kullanıyoruz. Çok sık yapıyorsanız geçmişten gelen bir alışkanlık da olma ihtimali var. Yani bu sizin kendinizi daha iyi hissetmeniz, bazı duyguları bastırmanız için kullandığınız bir yöntem olarak görebilirsiniz. Ve genelde de aslında işe yarayan bir yöntemdir ama o anlık için. Yani o an için yemek yerken evet biraz bastırırız, kafamızı başka bir yöne çekmiş oluruz ama sadece o anlıktır. Yani kötü olan şey aslında o anlık iyi olsak da kalıcı bir çözüm değildir hiçbir zaman. Genelde sonrasında, yani yemek yemenin sonrasında etkisi de geçmiş olur. O yüzden duygusal yemenin en temelini bulmak ve sebebini önce fark etmek çok önemli. Peki ilk yapacağınız şey farkındalık kazanmak. Duygusal yemenin önüne geçmek istiyorsanız kendinizle ilgili farkındalık kazanmanız çok önemli. Yani mesela ne zaman duygusal yeme isteği duyduğunuzu gözlemlemeye çalışın. Yani genelde içimizde bir o ses oluyor. Bunu yememelisin, şunu yapmamalısın diyen bir ses var. O da genelde bizim kendimizi fark etmek yerine direkt olarak Besinlere, yiyip yememeye odaklanmamıza sebep oluyor. Aslında bunun daha temeli var. Yani eğer bu konuyu çözmek istiyorsak, duygusal yemenin önüne geçmek istiyorsak en temelde neden olduğunu fark etmeniz gerekiyor. O yüzden bir sonraki duygusal yeme isteği geldiği zaman yememeye odaklanmak yerine o an kendinize izin verin. Yani bazen duygusal da yiyebileceğinizi kendinize söyleyin öncelikle. Kendinizi o an iyi hissetmeniz için buna ihtiyacınız olduğunu düşünüyorsanız o da bu yöntemlerden biri. Burada zaten önüne geçmek istediğimiz şey bunu hep kullanmanızı önlemek. Yani tek yöntemin bu olmamasını sağlamak. O yüzden de bunu neyin tetiklediğini bulmak lazım. Öncelikle duygusal yemeğe izin verdiğiniz zaman şunu yapmalısınız. Ne zaman duygusal yemek istediğinizi, hangi duygunun bunu tetiklediğini fark edebilirsiniz ve yerken nasıl hissediyorsunuz, yedikten sonra nasıl hissediyorsunuz? Yani genel olarak nasıl hissettiğinizi, neden bunu yemeyi istediğinizi, genelde miktar olarak ne yediğiniz ya da nasıl besinleri tercih ettiğiniz gibi kendiniz hakkında bir farkındalık kazanma fırsatı olarak görüp biraz kendinizi gözlemleyin. Kendinizi gözlemledikten sonra ve belli bir farkındalık kazandıktan sonra aslında bir duyguya ulaşmış olacaksınız. Yani genelde örneğin bu çok karmaşık bir duygu olması gerekmiyor. Mesela sıkıldığınızda genelde duygusal yediğinizi fark edebilirsiniz. Ya da gergin hissettiğinizde, stresli hissettiğinizde ama genel olarak hangi duyguların tetiklediğini fark etmiş olacaksınız. Özellikle bu tek bir duygu olabilir. Yani sadece sıkıldığınız zaman çok yediğinizi fark edebilirsiniz. Ya da birkaç duygunun birden bunu tetiklediğini fark edebilirsiniz. Önemli olan bir sonraki adımda aslında daha hazırlıklı olmak. Bu duygu oluştuğu zaman bunu bastırmak için, yani kendinizi daha iyi hissetmek için aslında yapacağınız başka bir şey koymak. Yani yemek yerine farklı bir şey koymak ve böylece aslında yine kendinizi daha iyi hissetmek için bir şey yapıyor olacaksınız ama bu yemek dışında bir şey olacak. Bazı günler hala duygusal yeme olabilir. O an iyi hissetmek için yemek istiyorsanız bazen bunu yapabilirsiniz. Bunu çok korkunç bir şey gibi görmeyin. Bunu hayatınızdan tamamen çıkartmanız gereken bir şey olarak görmeyin. Bu olabilir zaman zaman ama önemli olan fark etmeniz. Mesela o anda duygusal olarak yediğinizi fark etmeniz de çok önemli. Belli bir duygunun bunu tetiklediğini bilmeniz ve kendinizi tanıyor olmanız zaten atacağınız en büyük adım. Sonrasındaysa bunun yerine neler koyabileceğinizi en iyi siz bilirsiniz. Genelde sizi iyi hissettirecek, mutlu hissettirecek bir müzik listesi yapmak ve onları dinlemek çok iyi olabilir. Sevdiğiniz ve sizi mutlu hissettiren bir dizi izleyebilirsiniz ya da dans etmek gibi, egzersiz yapmak gibi aslında hem mutluluk hormonu da salgılatacak ve sizi iyi hissettirecek şeyler koyabilirsiniz. Yani artık o duygu geldiği zaman yemek yerine bu tip aktiviteler yaparsanız aslında hem yine sonuca ulaşmış olursunuz, hem daha uzun vadeli bir çözüm olarak kullanabilirsiniz, hem de duygusal yemeği azaltmış olursunuz. Tahmin ediyorum ki birçok kişi için bu tam istediği cevap değil. Çünkü daha böyle kısa, çabuk çözümler istiyoruz. Yani şunu yapın ya da şunu yiyin E, duygusal yemeniz çözülsün gibi ama bunların hiçbiri kalıcı çözüm değil. Kalıcı bir çözüm istiyorsak biraz emek vermemiz gerekiyor ve bu şekilde aslında kendinizi gözlemleyip zamana yaymak ve bu şekilde duygusal yemenin üstesinden gelmek emin olun çok daha kalıcı olacak ve size çok daha güzel getirileri olacak. Çabuk ve hızlı çözümler yerine kalıcı çözümler arayın lütfen ve bu da duygusal yemede çok önemli. Çünkü genelde konu yemekle ilgili olmuyor. Yani yeme bozukluklarında da bu duygusal yeme konusunda da hiçbir zaman konu aslında yemek değil. Genelde hissettiğimiz duygular oluyor. Yani çok daha derin sebepler olabiliyor. Bunu sadece yemek olarak düşünürsek de çok kalıcı çözümler sunamayız. Siz kendinizi tanımak, duygularınızın sizi nasıl etkilediğini fark etmek üzerine yoğunlaşırsanız çok daha güzel sonuçlar alırsınız. Evet, şimdi saat dokuz oldu ve ben geç yediğim için öğle yemeğini aslında akşam yemeğine ihtiyaç duymadım ama biraz acıktığım için şimdi yulaf lapası hazırlayacağız sizinle. Ben aromalandırması için Hindistan cevizi kullanacağım. Siz onun yerine dilerseniz tarçın kullanabilirsiniz ya da kakao kullanabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Yulaf lapalarımız hazır. Miktarları ben iki porsiyon olarak kullandım ama biz bunu üç kişi yiyeceğiz. Çünkü bir ara öğün olarak yiyoruz. Yani çok doyurucu değil de hafif bir öğün olacak. Siz açlık durumunuza göre miktarları da ayarlayabilirsiniz. Günü bitiriyorum artık. Şimdi yüzümü yıkadım, uyumaya hazırlandım. Güzel bir uyku çekeceğim ve yarın da yine evde olacağım. Lütfen siz de evde olun. Umarım keyifle izlersiniz videolarımı. Sonraki videomda görüşmek üzere. Desteklerinizi bekliyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Evet, şimdi kahvaltı... <laughs> Ben bir daha. Bu sefer diyeceğim. Selam. <laughs> Şimdi... <laughs> Aa, canım acıdı ya.